Selamünaleyküm arkadaşlar. Valla bugün elimde Hanzo var.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Ee, önce mid gösterdim.
Hepsini ez ve geç.
Sonra gittim altına geçtim.
Minyonlar doldu.
Arkadaşlar ricacı oldu. Sonra birisi Hanabi altın koridoruna attı dedi, benim maçım çok fazla, bana salar mısın? Tamam dedim, ona saldım. Yani çok değişik bir biçimde en son bana jungle kaldı. Lan, öldü lan. İlginç bir biçimde jungle kaldı ya. Çoğu görmemiz lazım. O şeyi Akdeniz'i vermeyeceğim bu arada. Vermek durumunda kaldık. Ama öldük de.
İlk kan.
Kötü öldük bu arada. Ee, ya Chou çok darladı orada. Pençe atmak durumunda kaldım. Ama sorun değil ya. Ee, çünkü Hanzo şu anda metanın göz bebeği. Yani aşırı sağlam yani.
Toplan. Tamam.
Şu pençeyi buna atmayacağım.
Toplan. Anlaşıldı.
Pençeyi direkt Clint'e atacağım. Tamam, buradan çıkalım. O hasar ona yeter. Ee, bu arada Blue da çıkıyor.
Düşman kayıp. Anlaşıldı.
Turtle da çıkıyor.
Takım arkadaşın katledildi.
Ya Karena'ya gitmek istiyorum da şey var.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Nanacığım çalmasaydım da kill bana kalsaydı ya. Çok tatlı olurdu biliyor musun? Yani onu ölmezdim bu arada. Ya Hanzo çok hızlı orman dönüyor. O yüzden aslında aradaki farkı çok rahat kapatabilir ya. Bir iki tane de minyon aldığı dakikada aslında oyun Hanzo'nun tarafına çok rahat dönüyor. Bu arada bunu veri güzel görüş verdi. Ya Chou birazcık uzun darlıyor da.
E kanka. Gel.
Düşman katledildi. Saldır! Tamam.
Abicim kill kalmıyor ya.
Saldır!
Dur.
Anlaşıldı.
Bekle.
Takım arkadaşın katledildi.
Kill kalmıyor ki.
Savaş büyüsü beklemedi.
<laughs> Tövbe estağfurullah. Niye kanka bu hero değil mi ya? Yani sanki Hanzo'yu adamlar yapmamış.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Tövbe estağfurullah. Bu arada yukarıya hiç gank'e gitmedik. Yukarı çok kötü bir biçimde düşüyor.
Düşman kayıp.
Şunu da almam lazım. Şu neredesin?
Düşman katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Teşekkürler.
Adam haysiyetimize küfür etti ya. <laughs> Git bakayım oyuna. Hop, şöyle ben bir geri çıkayım. Çok da sizi darlamak istemiyorum. Şuradan gelecekler. Sen ye bakayım şunu. Kanka direkt base'e geri dönüyorum.
Bir düşmanı katlettin.
Şu kili alayım ama ya.
Düşman katledildi.
Şunu da ver bana bir daha.
Seri katil. Takımın bir kule yıktı. Buraya kadar. İkide iki.
Nana. Ee, geleceğim, geleceğim.
Takım arkadaşın katledildi.
Geldim.
Düşman ikide iki attı. Seri katil.
Şu orada biliyorum bu arada. Yapmadı. Yapsa direkt gölgeden çıkacaktım.
Kaplumbağaya saldır.
Ee, gördüm kanka Turtle'ı.
Anlaşıldı.
Blue'yu alacağım ben. Ee, önce şunu bir alayım. Şuradan Blue'ya gideceğim. Ya Hanzo oynaması bu arada zevkli hero.
Toplan!
Gördüm.
Düşman kaplumbağayı katletti. Kana susamış. Saldır! Anlaşıldı. İkide iki. Takımın bir kule yıktı. Kana susamış. Buraya kadar.
Abi kötü öldüm ya.
İkide iki.
Aç gözlük yaptım orada. Aç gözlük. Ya Hanzo'da birazcık aç gözlük yapmamak lazım ya. Hızlı öldüm orada. Bu arada benim niye gök kırma siteyi yok ya?
Saldır! Takımın Anlaşıldı.
Ben yeni mi öldüm? Yani ilginç. Bu arada şey çıkmayacağım. Direkt umutsuzluk çıkacağım.
Takım arkadaşın katledildi.
Karşı kırılgan ya zaten. Şeye gerek yok ya, saldırı hızına uğraşmaya. Umutsuzlukla vur iki tane yamulsun. Kendisi ya Karina'ya gıcık oldum ya. Adam kendisi Karina oynuyor. Bana laf söylüyor.
Saldır! Tamam. Ezip geçti.
Yani hanımefendi
Teşekkürler.
hem kendisi Karina alıyor, ulti atıyor, bir şeyler yapıyor. Ya bu arada Karina güçlü hero da oyun sonu birazcık güçsüzleşiyor ya bence.
Düşman katledildi.
Ya sağlam oynarsan, çok öne geçersen tabii ki de yok eder de.
Takımın bir kule yıktı.
Onu da çoğu kişi yapamıyor bu arada.
Rakipsiz.
Kanka niye öyle bir şey yaptın ki? Yanlış yaptım. Gelmeyecektim çünkü. Mesela
Takımın bir kule yıktı.
geçen gün maçı oynuyorum bu arada.
Takım arkadaşın katledildi.
Kaybettiğim bir maçta. Takım çok kötüydü arkadaşlar. O videoyu atmadım bu arada. Abi oyunu kaybediyoruz. Split atıyorum sağa sola. Bilerek hani ya diyorum ki hani split atayım.
Düşman katledildi.
Bari hani koridorları iteyim. Önde tutayım. Abi ben split atınca bunlar beş kişi birlikte gidip ölüyorlar habire.
Takım arkadaşın katledildi.
Yani
Bir düşmanı katlettin.
Ama beş kişi aynı anda gidiyor ya. Yani şaka gibi. Gidip gidip ölüp ölüp geri geliyorlar. En sonunda karşının şeyi durdu, dedi ki e, karşının diyorum işte bizim şeyimiz.
Efsane. Anlaşıldı. Anlaşıldı. Buraya kadar.
İşte kardeşim niye habire şeydesin? T F'lere gel, şunu yap bunu yap. Ya kankam bu arada ben bunu öldürürüm, ben buradan çıkacağım. Çünkü Karina da geliyor.
Lord'a saldır.
Yok kanka alamayız alamayız. Geri çek.
Geri çekil. Anlaşıldı. Saldır.
Kanka alamazdık ya.
Anlaşıldı.
Yani ama Karina da alta gitti. Alırız bu arada.
Takım arkadaşın katledildi.
Ben şunu bir koyayım.
Takımın lordu katletti.
Hiç bak o zannediyor ki geri geleceğim.
Kuleniz yıkıldı.
Hiç abi öyle hiç uğraşmayacağım o tarafta. Bu arada aa dur bir dakika. Karina piyasada yok. Çimden çıkabilirim hemen. Belli olmaz. Ben base'imi atayım. Ee, şimdi aslında orman farkı değil de sizin çift A D C almanızın farkı çok var. Geldim kanka sendeyim.
Desteğe ihtiyacım var.
E çu. Yani
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Anlaşıldı. Seri katil.
umutsuzluğun işte en güzel yanı. Clint'cim onu yemem kanka.
Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı.
E kanka nereye kaçacaksın?
Kana susamış.
Hop şöyle bir kaçayım.
Buraya kadar.
Ah be ya var ya şu çok güzel harita takip ediyor da. Öldü ama.
Düşman katledildi.
<laughs> Çok güzel harita takip etti bu arada. Eline sağlık şunu. Güzel oynuyor.
Ee, şimdi biz ne çıkalım ya? Bir karşıya bakayım. Ee, şimdi işte saldırı hızına dönebiliriz. Ya da bir dakika. Ee, zaten karşı çok kırılgan ya. Ben bence bir kritik çekeyim.
Seri katil.
Yani şu anda zaten Hanzo bozuk, iyice bozuk olsun. Şundan dolayı diyorum. Ya şimdi karşı böyle hafif tanki bir şey olur. Örnek veriyorum Hylos olur ya da işte Beleriye olur ya da farklı bir yani editi olur X P koridorunda. O zaman tamam bir tane hani e, canavar avcısıyla saldırı hızı çıkarım. Düz vuruş yaptıkça hani keserim de. Abi karşıda tank olan kimse yok. E zaten Q'yu attım mı adam yamuluyor.
Saldır. Tamam.
Tek yiyor. Boşuna saldırı hızı çıkmamın bir anlamı yok ya.
Toplan. Tamam.
Bak şimdi. Oraya bir gireceğim. Mesela Clint'e veyahut da oradan birisini yakalarsam yapamadım. Çok direkt bak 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 çakala bak. Hop.
Toplan. Tamam.
<laughs>
Kan susamış.
Dur sen ona gir kanka.
Bir düşmanı katlettin.
Ben onu bir alayım.
Saldır.
Gel buraya gel. Gel buraya.
Buraya kadar. İki de iki.
Hop şöyle gidelim.
Toplan.
Hanabimizde. Geldim geldim kanka.
Kuleniz saldırı altında. Tamam.
Rahat rahat turtle alalım. Lord'u işte pardon.
Takımın lordu katletti.
E kanka hiç geri dönmeyeceğim biliyor musun bu arada? <laughs> Sen beni kesersin geri dönsen moruk yani. O öyle bir dünya yok. Dövüştük. Bence orada o kadar dövüşmemiz yeterli.
Koridorları temizle. Takım savaşı için toplan. Tek gitme.
Tamam.
Senin için ama burada bir yerde değil misin? Kanka ben seni burada sandım ya.
Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi.
Şimdi içeride bir T F'nin dönmesini bekleyeceğim. Ee, bizden tanklayacak kim var? Tamam.
Seri katil.
Hemen Angela'yı da kurtaralım.
Takımın bir kule yıktı.
Yoksa Angela da ölecekti onu. Kankam onu bana sal be. Hızlı şeyim dönüyor ya.
Takımın bir kule yıktı.
Şimdi bir daha bir gideceğiz.
Kötü oldu bu. Başaramadık. Ee, şeyi başaramadık. Aslında ben oyunu niye uzatıyorum ki ya? Minyonlar girmiş ya.
Düşman katledildi.
Neyse arkadaşlar, bu arada videoda hoşunuza giderse kanala abone olup yorum da yaparsanız beni de desteklemiş olursunuz. Destekleriniz de benim için çok önemli. O zaman hoşça kalın diyorum.
Zafer!
Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.